Emek ve Demokrasi Platformu temsilcileri. Bizleri bu yağmurda, bu çamurda, bu kış günü sokakta basın açıklaması yapmak zorunda bırakan hükümet bizlerin açlıkla boğuşmamızı istiyor. Basın açıklamamıza geçmeden önce her gün ülkemizde bir katliam, her gün ülkemizde bir olay gerçekleşiyor. Bugün de Balıkesir kapsül fabrikasında, mermi fabrikasında on iki canımızın ölümüne, onlarca kişinin de yaralanmasına sebep olan bir olayla uyandık. Ülkemizin başı sağ olsun, ölen yol arkadaşlarımızın mekanları cennet olsun diyorum. Değerli basın çalışanları, siyasi parti temsilcileri ve Demokratik Kitle Örgütü ve Sivil Toplum Kuruluş Başkanları, değerli yol arkadaşlarım, sizleri Türkiye Emekliler Derneği Mersin Şubesi ve iki bin yirmi bir Tüm Emekliler Sendikası Mersin Şubesi adına selamlıyorum. Hoş geldiniz. Genç yaşımızda başladık çalışmaya. İşçi, memur, zanaatkar, çırak, çiftçi, eğitimci, sağlıkçı, bilişimci, inşaatçı, madenci, hukukçu, fırıncı, iç ve dış güvenlikçi ve daha da sayabileceğim meslekleri sahibiydik. Ürettik, duyduk, duyurduk. Yeni nesillerimizin yetişmesi için vergimizi, primimizi ödedik. Yollar, binalar yaptık. Çiftlikler, fabrikalar kurduk. Çeliği böktük, demiri erittik. Beynimizin ışığını, kollarımızın gücünü candan, aziz bildiğimiz vatanımız için sarf ettik. Bunları yaparken bir gün bile of demedik. Nasıl olsa yaşlılık ve emekliliğimize, emekliliğimizden dolayı aktif çalışmayı bırakıp emekli olduğumuzda sosyal devletin gereği olarak insanca yaşamaya yetecek bir gelirimiz olacaktı. Çünkü çalışırken primlerimizi S S K'ya peşin olarak ödedik. Beklentimiz boşa çıktı. Çalışırken ücretlerimizden kesilen primler bir özel sektör ve yapılsaydı şimdi kat be kat daha fazla gelirimiz olurdu.
İnsanı aç, toprağı aç, hayvanı aç olan bir ülkede kutlama yapılmaz diyor Akın Özdemir. Olsa olsa hesaplaşılır diyor. Diyoruz ki sermayeye değil, emekliye bütçe. Sermayeye değil, emekliye bütçe. Sermayeye değil, emekliye bütçe.